Ya bir şey söyleyeceğim hocam. Şimdi biz nefes almıyor muyuz yani? Biz nefesi alıyoruz. Yaşıyorsak alıyoruz. Derdin senden bilmiyorsun. Dermanın sende görmüyorsun. Sen kendini küçük bir şey sanıyorsun. Senin içinde koca bir alem gizli dediğimiz yerin alem kısmı nefes diye düşünüyoruz. Baş parmağınızla burnunuzun sağ tarafını kapatın. Soldan derin bir nefes alın. Nereye? Yine karnın altına.
Herkese merhaba. Bugün Aynur Yüce Hocam ve Canan Karakul Hocam'la beraber nefes konuşacağız. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyi. <laughs> Bomba.
<laughs>
Sizlerle daha da iyiyiz.
<laughs> Evet.
Ya. Ee, şimdi ben size şunu sormak istiyorum. Nefes ne ve bizim ne işimize yarıyor bu nefes? Sadece nefes, yani yaşamamızı mı sağlıyor bu nefes?
Öncelikle yaşamamızı, öncelikle yaşamamızı sağlıyor.
Evet. <laughs>
Bu o kadar çok soruluyor ki sevgili Eda. Bir de bana şöyle soruyorlar. Ya bir şey söyleyeceğim hocam. Şimdi biz nefes almıyor muyuz yani? Biz nefesi alıyoruz. Yaşıyorsak alıyoruz. İşte yaşayacak kadar alıyoruz. Herkes için konuşmuyorum ama Dünya Sağlık Örgütü yapmış bu araştırmayı. Diyor ki dünya genelinde nefes alma kapasitesi yüzde otuz diyor. Şimdi ben bakıyorum yüzde otuzun otuzu da oksijen olsa, ki biliyorsun beşte biri oksijen.
Hı.
Vücudumuza aldığımız oksijenin yüzde yirmi ile yirmi beşini hemen beyin alıyor daha. Vücuda girer girmez alıyor. Diyor ki benim önceliğim var, ben çalışacağım diyor. O onu alıyor. E kalan yüzde beşte bütün hücrelere ne kadar yetebilirse o kadar. E, hücreler neyle besleniyor? Oksijenle besleniyor. Geliyor oksijeni hemoglobin tutuyor, hücreye götürüyor, onu bırakıyor, karbondioksit alıyor, akciğerlere götürüyor. Olay akciğerlerde zaten geçiyor.
Hı hı.
E şimdi yok, götüreceği oksijen yok. Ya da oksijeni götürdüğünde daha büyük bir sorun var. Geri alacağı karbondioksit yok. Böyle olunca da sistem sıkıntıya giriyor. Bu sefer ne oluyor? Oksijen olmayan, yani e, asit oranı artmış, sirkeleşmiş, öyle diyeyim, fermente olmuş ve oksijensiz solunumla yaşamaya çalışan hücreler oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
O kadar çok hastalığa kapı açıyor ki bu, ama en yüksekteki hastalık ne? Kanser. Çok net bir şey var kanserle ilgili. Bir hoca var, artık hepimiz biliyoruz, tüm nefesçiler bunu söylüyor, bir kere daha söylemiş olalım. Otto Warburg diye bir Alman hekim e, çalışmasıyla Nobel ödülü de kazandı. Ödülün çok özetini şöyle söyleyebilirim. Bir hücrede oksijen varsa kanser yoktur.
Hı hı.
O nedenle küçük kardeşi olanlar, yeni bebek doğurmuş olanlar, bebek görme şansı olanlar iki yaşına kadar özellikle uyuyan bir bebeği seyrederseniz gerçekten nasıl nefes almamız gerektiğini görürsünüz. Diyaframdan karnın altı böyle körük gibi iner çıkar.
Öyle nefes aldığınızda bir oksijen ve karbondioksit dengeniz değişiyor.
Denedim şimdi. <chuckles>
Daha da enteresanı bebeklere bakın. Böyle bir şey sallarsın, aha gülerler yani ortada hiçbir şey yok, kaygı yok. Yılanı tutar, böceği tutar, prize dokunur aha diye. Şimdi bunu nasıl yapıyor diyorsun? Nefes öyle müthiş bir elektromanyetik alan yaratıyor ki onlarda. Siz uyuyan bir bebeği izlerken bile yüzünüz gülümsüyor. Tüm alanı, tüm sağlığı, tüm mekanizmayı doğru nefes alışverişle ancak ayarlayabiliyoruz. Yaşamaya yetecek kadar hepimiz alıyoruz. Fakat biz nasıl yaşamak istiyoruz? İyi bir standartta, sağlıklı, huzurlu, mental olarak da fiziksel olarak da. Bunun bütün temeli nefesten geçiyor.
Her yapılan nefesin, değil mi hocam? Farklı bir amacı ve şeyi var. Yani teknik bir şeye hizmet ediyor.
Evet.
Hı hı.
O hizmet ettiği şeyi bilmek, iyi bir nefes eğitmeninden bu dersleri almak, uygulamayı öğrenmek.
Kesinlikle.
Bir de e, çok sevdiğim bir sözü var Canan Hoca'nın. İnsan nasıl nefes alırsa öyle yaşar. Gerçekten nefes alışveriş şeklimiz bizim yaşam kalitemizi ve yaşamla olan bağımızı da gösteriyor, belirliyor.
Şimdi siz böyle yatın, biz sizin nefesinize bakalım. Ben bildiğiniz şey, nefes falı diye eğleniyoruz biz onunla.
A!
Tabii.
Tabii bu nefeste şu var, bu nefeste bu var diye olduğu gibi nefes alış şekliniz gösterir. Ee, çok korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz varsa farklı bir nefes alırsınız. O nefes aldığınız sürece kaygılarınız artar. Böyle bir kısır döngü. Orada bir yerde orayı bir dur deyip nefes şeklini bir değiştirip yüzlerce nefes tekniği var.
Evet.
Bir de insan var olduğundan beri var. Yani bunlar sonradan bulunmuş şeyler değil. Bunlar kadim bilgiler, bunlar ezoterik bilgiler. Aborjinlerde de var, Sufilerde de var, tasavvufta var nefes.
Evet.
Ee, nefes insanın işte derdin senden bilmiyorsun, dermanın sende görmüyorsun. Sen kendini küçük bir şey sanıyorsun. Senin içinde koca bir alem gizli dediğimiz yerin alem kısmı nefes diye düşünüyoruz.
Hocam doğru nefes yöntemleri nedir o zaman? Nasıl doğru nefes alınır?
Şimdi benim yine bir e, yurt dışında bir üniversiteden sporcu solunum tekniği diye bir nefes şeyi aldım. Çünkü acaba herkes mi böyle nefes almalı diye baktığımda tüm dünyada solunum artık diyafram kası denen o kası kullanarak yapılmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
O kas böyle çatı gibi duruyor. Öyle güzel nefes alacaksınız ki düzleşecek. Nefes verirken yine yukarı doğru akciğerleri sıkıştıracak. Yani hem almayı hem biriken nefesin dışarı çıkmasını, özellikle sizin mesleğinizde bunu çok iyi kullanmanız işinize yarayacak.
Elimden, elimde değil, hep deniyorum şu an.
Bir ay ben gördüm. Hemen şurada bir diyaframa gitti.
<chuckles> Evet, evet.
Dur bakayım diyaframı. Şöyle elini şöyle yapıp hemen son kaburganın en altında akciğeri böyle alttan üstten sarıyor ve sıkıştırıyor. Ancak o kası düzleştirdiğinde güçlü aldığın nefesle akciğerler kasın üzerinde yayılıyor.
Hmm.
O zaman tam da nefesin gitmesini istediğimiz sağ sol alt loblara nefes Gidiyor. Bırakırken de tekrar sıkıştırıyor. Böylelikle hepsini bırakamadığın nefesin de kolaylıkla çıkmasına yardım ediyor.
Bırakırken mi şişiyor hocam?
Bırakırken yukarı doğru çatı şeklini alıyor.
Ama ben tam tersini yapıyorum.
Ters nefes alıyoruz.
Ay işte şimdi biz buna diyoruz ki ters nefes.
Ay aman tanrım. Nefes.
Hemen söylüyorum sevgili Eda, ters nefes nasıldır biliyor musun? Hayatında her şey tam yoluna girdi dersin, tak diye bir şey olur. Her şey, her şey.
Bu benim işte ya. <laughs>
Evet artık burada bu yaptım dersin, bir bakarsın başı döndürecek bir şey olur.
Evet.
Saçma bir şey olur.
Evet.
O nefesin, ben hep onu söylüyorum, diyorum ki hiçbir yerde nefes koçuyum demek zorunda değilsiniz.
Hı.
İnsanlara nefes yaptırmak zorunda değilsiniz. Fakat Taksim'in göbeğinde o kalabalıkta bir arkadaşınızı gördünüz, ters nefes alıyor. Allah rızası için düzeltin diyorum.
Evet.
Çok önemli. Demek ki e, çalışmadan sonra seninle bir çalışacağız.
Evet.
Şimdi e, nefes kamplarında, e, Canan Hoca'nın yaptığı nefes kamplarında insanlar geldiğinde önceden anksiyete, kaygı bozukluğu, panik atak.
Panik atak. Nefesin elinin kiri. O kadar efektif sonuçlar alıyoruz.
Cidden mi?
Tabii kampa geliş, e, eğer şehir dışı otel eğitimleri yapıyorsak kampa gelişle kampın çıkışı arasındaki farkı gözle bile görebiliyoruz.
O kadar. Before after inanılmaz oluyor. Çünkü o dengelenme. Bu şöyle bir şey. Şimdi nefes beyindeki e, nörotransmitterlerin salgılanması için de bir yakıta ihtiyaç var.
Hı hı.
Bu yakıt da nefesinizden geliyor. Nefes yeterince geldiğinde beyinde diyor ki yakıtta bir sorun yok, hepsini yeterince çalıştır. Onlar yeterince çalışınca bunlar neydi? Serotonindi, dopamindi, e, endorfindi.
Hı hı.
Bunlar yeterince çalıştığında bir insanın kaygılı, endişeli, kuşkulu ya da e, takıntılı, O K B'li olma durumu pek mümkün olmuyor.
Güne kaliteli başlamak için nasıl nefes almamız gerekiyor?
Ee, sevgili Eda, önce şunu söyleyeyim. Ben nefesi ikiye ayırıyorum. Bir tanesi force dediğim güçlü nefesler, bir tanesi egzersiz dediğim teknik nefesler. Force nefesler biraz terapi nefesi gibi. Terapi sözcüğünü çok kullanmaktan hoşlanmıyoruz fakat tam karşılığında da en iyi bu anlatıyor. Yani bir şey çözmek için kullandığınız, düzenli yaptığınız güçlü nefes teknikleriyle ya bugün bir enerjim mi düştü benim, bir uykuya geçemiyor muyum dediğinizde yaptığınız egzersizler var.
Hı hı, hı hı.
Güçlü nefeslerle sorunlara kökten çözümler getirmeye niyet ediyoruz.
Hı hı.
Bunları günlük hayatta korumak için de egzersiz nefesleri. Bir kere diyafram kasınızı güzel kullanıp hızlı nefesler alıp verirseniz enerjiniz anında değişir. Güne nasıl başlayacaksınız? Hemen bir egzersiz nefesi söyleyeyim. Ben çok seviyorum onu.
Hadi bakalım.
Bir kere nefes yaparken hep dik duracaksınız. Omurga dik olacak, sırt dik, ayak tabanları yerde olacak.
Şu an ekibimizdeki herkes dik oturmaya başladı arkadaşlar.
Uğur ayak ayak üstüne
Evet, evet. Ha, ben de bir dakika.
Herkese de müdahale ediyoruz.
Düz. Evet, evet,
Ayaklar düz falan diye.
yere
düz. Aynen.
Bir elinizi karnınızın altına koyun ki oraya nefes aldığınızdan emin olalım.
Tamam.
Yani Karın altına nefesi alıp orayı şişirebiliyorsanız nefes alırken diyaframı güçlü çalıştırıyorsunuz anlamına geldiği için mümkün olduğunca karın altı diyoruz.
Hı. Tamam.
Derin bir nefes alıyorsunuz ve ben sabahları bunu yaptığımda alırken karın
Alırken mi şişiriyoruz?
Alırken.
şişiyor gibi düşünelim.
Tamam, tamam.
Aldık. Mesela ben bunu üç seferde bırakıyorum diye. Sonra hemen nefes alıyorum. Sonra tekrar diye bırakıyorum. Tekrar alıyorum. üç beş dakika bunu yapıyorum. Bildiğin gözümün önü aydınlanıyor.
Bir şey soracağım, çok komik. Ben bir kere bunu yaptım ve bayıldım. Bayılıyordum gerçekten.
Burada doğru e, ikisi de olabilir ya da oksijeni gönderememiş olabilirsin.
Çok beynime oksijen gitti. Evet. O, evet.
Neden? Bunu yaparken nefesi tam veremezsen, yani hücrelerinde karbondioksit çıkışı olmazsa bu sefer de oksijensiz kalma tehliken olur.
Hı hı. Evet.
O yüzden tam alıp tam boşaltma. Al, boşalt. Genelde bu tür hızlı nefesler güne canlı başlamamızı sağlar.
Peki böyle sık sık vermemizin bir tekniği var mı, sebebi?
Ee, tamamen ruhsal dünyandaki sıkıntılar nefesine, mesela araba kullanıyorsun, biri seni sıkıştırdı, bir bak kendine, nefes tutarsın.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Biri seni korkuttu, ne yaparsın? Nefes tutarsın. Heyecanlandın, sistemi hızlandırırsın. Çok kontrol etmen gereken bir ortamdasın, bir bakarsın nefes buralarda, aşağı inmiyor bir türlü.
Evet. Evet, ben.
Tabii o nerede?
<chuckles>
Çünkü kontrol mekanizması çat diye böyle çok önemli bir yere duygu blokajını koyar. Tam bu şu noktadır.
Şu bir de değil mi?
Solar dediğim, solar plexus dediğimiz.
Solar plexus.
Acır bir de burası sanırım, değil mi?
Acır. Neden? Çok kontrolcü insanlarda.
Evet, benim felaket.
<laughs> Onu nefes burada durur, aşağı inmez.
Felaket. Evet.
Bu sefer ne olur bir süre sonra? Kendine zaman ayıramayan, çok kontrolcü, kontrolcülük artık biraz huzursuzluk, ruhsal olarak rahatsız etmeye başlamış bir noktaya dönüşür. Oysa buradan aşağı doğru indiği zaman biz bunu gördüğümüzde ne yapıyoruz? Hem oraya dokunuyoruz, hem nefesin aşağı inmesine yardım ediyoruz.
Hı.
Oh, bir açtırıyoruz. Bu biraz tevekkülle de ilgili. Akıntıya karşı değil de akıntı yönünde e, kürek çekmek sisteminizi çok daha hızlandırır.
Gitmek mi?
Ama insan hep zanneder ki ben kontrol edersem daha iyi olacak gibi.
Hı hı.
Kontrol yapılır, elbette yapılacak. Ama sonra biraz da tevekkül etmek. Bunu nefesle ancak en iyi şekilde
Evet.
Nefes alıp verirken hocam karında titremeler ve dalgalanmaları gördüğümüzde de korku kemeri dediğimiz alanda
yapabiliyoruz.
Hı hı.
kaygı ve korkunun çok yükseldiğini gene e, görüyoruz.
Hı.
Orada da işte gene nefesle
Nefesle korku alanları nasıl toparlanır, mental olarak o iş nasıl nefesle rahatlatılır, ona çalışıyoruz.
Hocam peki biz bu teknikleri sizden ne bileyim şu an mesela öğrendik. Evde kendimiz başına, kendi başımıza yapabilir miyiz yoksa bir nefes koçuna ihtiyaç duyar mıyız? Nefes koçu nedir?
Nefes egzersizlerini herkes evde yapsın.
Evet.
Evde yapın, işte yapın, gerildiniz yapın, araba kullanıyorsunuz, sıkıştınız, çekin kenara yapın. Çok önemli bir toplantıya gireceksiniz. Bizim çok kullandığımız bir yogik nefes vardır.
Hı hı.
Burnun bir kanalından alıp diğerinden vermek.
Ben ona Swiss çakı diyorum. Yani koyun cebinize, her yerde Swiss çakı, her işe.
<laughs> Çok,
Tornavida lazım ya, o lazım ya, İngiliz anahtarına kadar her işi görür o nefes.
çok tatlısınız.
Onu her yerde yapın. Ya sabah uyanamadım, yapın egzersizleri, öğrenin. Artık e, de bir derya yani bu konu.
Hı hı.
Nefes koçu dediğiniz yerde doğru nefes almanıza koçluk edecek kişi demektir. Şimdi az önce gördük. Aşağı inmiyorsa hangi kas o nefesi tutuyor, aşağı indirmiyor?
Hı hı. Hı hı.
Hangi duygu durumu aşağı indirmiyor olabilir? Bedenin neresine dokunursam nefesi tam olarak aşağı indirmesine yardımcı olabilirim durumunu bu işi bilen bir koçtan almakta fayda var.
Hı hı.
Çünkü o koçla uzun süreli çalışırsınız.
Hı hı.
Mesela kırk beş dakika nefes yaparsınız. Yalnızken yapmayın.
Hı hı. Hı.
kırk beş dakika nefes kimse yapmasın kendi başınayken. üç dakikalık, dört dakikalık, beş dakikalık maksimum nefesler yapın. Bunlar egzersiz ama ya kırk beş dakika o koç size nefes çalıştıracaksa yanınızda bu işi bilen biri olsun.
Hı hı. Biri olması gerek. Hocam peki stres ve öfke durumları yaşıyoruz hepimiz bazı durumlarda ve sakinleşemiyoruz.
Hmm.
Öfke nöbetlerine, ağlama krizlerine böyle iyi gelebilecek bir <laughs> nefes.
Aslında hocam orada bir şey e, söylemek istiyorum.
Evet.
Öfke aslında doğal bir duygu.
Hı hı.
Dışarıya çıkarılması gereken bir duygu ama çıkarılmada çıkar, öfkenin çıkarılma şekli çok önemli. Zerafetle ve nezaketle öfkeyi çıkarıyorsanız ve kontrol edebiliyorsanız, kontrol de doğru bir kelime değil aslında ama o tarzı doğru koyabiliyorsanız öfkeyi dışarıya çıkartmak gerekiyor.
Çok öfkelisiniz ama kontrol ediyorsunuz.
Hı hı.
Olay bu değil. Olay o kadar öfkelenmemek.
Evet.
Nefesle bu noktaya gelmek önemli. Ya öfke insanız hepimizde oluyor ama bir şu vardır. Ay kendimi kaybetmişim, ay ne dediğimi bilemedim, ağzımdan çıktı. İşte Anadolu'da bir laf vardır ya, buradan çıktı buradan tutamadım diye.
Hı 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 hı.
Burası amigdala bence. Amigdaladan çıkıyor, ağızdan tutamıyorlar. Şimdi bu noktaya gelmemek için nefese ihtiyaç var. Şimdi bu noktaya geldiyse çıksın, yapacak bir şey yok. O noktaya gelmemek için öfke çünkü soldan soldan gelir. Kimse hikayeyi anlatmasın. Bir anda olmaz. O böyle buradan tık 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 gelir.
Hı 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 hı.
Onu hissettiğiniz an bile nefes yapmak sistemi değiştirir. Bu nasıl biliyor musunuz? Öfke durumu demek sempatik sistem çalışıyor demek.
Hı hı.
Kaç ya da savaş. Ee, ben sempatik sistemi, parasempatik sistemi devreye sokarak rahatlatırsam prizden fişi çekmişim demektir. Bunun bana göre en şahane yolu nefes almaktır. Biraz nefes alıp verdiğinizde, işte amigdalayı da bir otuz saniye devre dışı bıraktığınızda o arada nefes alıp verip bir bulmaca çözebilirsiniz.
Hı hı.
Nefes alıp verip tamamen böyle Fiziksel bir şeyle uğraşabilirsiniz. otuz saniye sonra pamuğa dönersiniz.
Hocam peki mesela çocuklarda da çok önemli nefes, sağlıklı bir hayat sürdürebilmek için.
Çok önemli.
Çocuklar doğru nefes tekniklerini nasıl geliştirebilir? Nasıl doğru nefes almayı onlara nasıl öğretebiliriz daha doğrusu?
Ya çocuklar bir şey söyleyeyim mi sevgili Eda? O kadar hızlı öğreniyor. Daha doğrusu hatırlıyorlar.
Hı hı.
Şimdi biz çocukları büyütürken düşersin, yapma, bak kafanı vurursun. Benim bir tane nefes koçum var.
Hı hı.
Annesi o kadar gergin ki çocuk bir yerden bir yere atlarken şey diyor, aferin düş de kafan kopsun diyor, <laughs> tamam mı? Biz bunu duyduğumuzda bizim korkularımız artıyor. Şimdi siz o çocuğa ister istemez o korkuyla birlikte nefesini de tutmasını öğretiyorsunuz.
Hı hı.
Çocukları o kadar kolay hatırlatıyoruz ki her yaş çocuğa nefes yapılabiliyor. Bebeklere bile. Bebeği alın kucağınıza, diyelim çok gazı var, çok sıkıntısı var. Bebeği şöyle kucağınıza yatırın. Onunla birlikte nefes alın ya da böyle tam karnınızın üstüne koyun.
Hı hı.
Siz derin nefesler alın. Hemen uyumlanır.
Ya.
Tabii o ağrı, sızı durumunda nefesin temposu değişmiştir. Yatırın şöyle bebeği ya da sırtını alın şöyle tutun. Nefes alıp verin. Uyumlanır ve rahatlar. Her yaşta nefes öğretilebilir. Daha doğru sözcük hatırlatılabilir çocuklara.
Hatırlatabiliriz. Gençlerin de sınav başında uygulayabileceği teknikler bunlar.
Yüzde yüz. Şimdi bir tane teknik de şu, bunu da gösterelim.
Evet. Evet, lütfen.
Ee, baş parmağınızla burnunuzun sağ tarafını kapatın. Soldan derin bir nefes alın. Nereye? Yine karnın altına. Sonra ben şu parmağı kullanıyorum. Aldığım yeri kapatıyorum. Diğer taraftan nefesi bırakıyorum. Formül şu, bıraktığım yerden alıyorum. Diğer taraftan bırakıyorum. Bıraktığım yerden alıyorum. Diğer taraftan bırakıyorum. Şimdi bazen diyorlar ki hocam biz şimdi iş yerinde bunu nasıl yapalım falan diyorlar. Bir süre sonra şunu bile yapabilirsiniz. Hani buradan al, işte sonra buradan al, buradan bırak, buradan al, buradan bırak.
Hı.
İnanın o kadar iyi geliyor ki umurunuzda olmuyor. Parmağımı koymuşum, burnumu kapamışım. Eşim çağırdı yukarıdan. Eda'cığım bir gelir misin dedi büyük patron. Şöyle oldun. Kapıdan girmeden yap bu nefesi. En azından söyleyeceğin şeyler tam seni ifade eder.
Hı.
Hele senin için bu çok önemli. Numerolojik olarak da duygularını doğru ifade etmen gerekiyor.
Hı. Doğru.
Her konuşmadan önce bir nefes yap. Sempatik ve parasempatik sistemi dengelediğiniz an her şey akışında gider.
Aynur Hocam ve Canan Hocam, tekrar çok teşekkür ederim geldiğiniz için, sorularımı cevapladığınız için. Çok keyifli bir sohbet oldu yine sizinle beraber.
Ay. Ya biz de çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi.
Biz çok teşekkür ederiz. Sizlerle olmak gerçekten çok keyifliydi.
Evet, sizin, biz de aynı şekilde sizin için aynı şeyleri düşünüyoruz. Tekrar çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.